Yoğurma kabının içerisine 8 bardak unu alalım. Yani yaklaşık 1 kilo kadar. Üzerine 1 paket instant maya ekleyip karıştıralım güzelce. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip öncelikle 1 su bardağı ılık su ekledim. Suyunu azar azar ilave edeceğim. Hamuru yoğurmaya başlıyorum. Azar azar ılık su ilave ederek toplamda 3 su bardağı ılık su kullandım. Hamuru güzelce yoğuralım. Bakın gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Üzerini kapatıp ılık bir ortamda yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. Bu sırada 1 kilo ıspanağı ince ince doğrayıp sirkeli suyun içerisinde yaklaşık 10 dakika kadar bekletelim ve daha sonra 5-6 defa güzelce yıkayarak süzgecin içerisine alalım. 3 adet orta boy kuru soğanı tahtanın üzerinde incecik kıyalım ve karıştırma kabının içerisine alıp üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Tuzunu çok fazla ilave etmeyelim çünkü ıspanağın üzerine de ekleyeceğiz. Üzerine bir dolu yemek kaşığı biber salçası, acı seviyorsanız acı kullanın, çok yakışır. Ben acı salça kullandım. Salça ve tuzla birlikte soğanı elimizle güzelce ovalayalım. Ayrı bir kabın içerisine süzgeçte bekleyen ıspanağımızı alalım. Üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip ıspanağı elimizle ovalayalım. Suyunu sıkacağız. Bakın ıspanağı güzelce ovaladım ve daha sonra iki avucumun arasında güzelce suyunu sıkarak soğanlı harcımızın üzerine alalım ıspanağı. Mümkün olduğu kadar iyice sıkmanızı tavsiye ederim suyunu. Bakın ıspanaktan bayağı bir su çıktı. Bu suyu ayırıyoruz, kullanmayacağız. Daha sonra üzerine 2 dolu yemek kaşığı hafif tepeleme olabilir lor peyniri veya çökelek ekleyelim. Yarım su bardağı hakiki zeytinyağı ekledim ben. İsterseniz zeytinyağı ve sıvı yağ karıştırıp da ekleyebilirsiniz veya sadece sıvı yağ olarak da kullanabilirsiniz. Yine elimizle güzelce karıştıralım ve iç harcımız hazır. Bir saatin sonunda mayalanan hamurumuzu şöyle bir karıştırarak havasını alalım. Bir kasenin içerisine zeytinyağı ve sıvı yağ karıştırdım. Bir miktar yağ aldım. Elimi bu yağa batırarak yumurta büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Hamurlarımı tezgahın üzerinde hazırladım. Tezgahı elimizle yağlayarak ilk hazırlamış olduğumuz hamuru alalım ve videoda gördüğünüz gibi elinize ara sıra yağ batırarak mümkün olduğu kadar ince olacak şekilde açalım. Bu şekilde zaten çok kolay bir şekilde açılıyor. Oval bir şekilde açtım. Daha sonra iç harcından hamurun uzun kenarına bolca yerleştirelim. Ve videoda gördüğünüz gibi rulo şeklinde saralım.
Kendi etrafında çevirerek yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsinin üzerine yerleştirelim. Tüm hamurlarımızı aynı şekilde hazırlayalım. Daha sonra fırın ısınana kadar 5 dakika kadar bekletelim. Daha fazla bekletmemize gerek yok. 180 derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişirelim. Ispanaklı katıklı ekmeklerimiz fırından çıktı. Yumuşacık olması için üzerini bir mutfak beziyle örtelim. Yaklaşık 10-15 dakika kadar dinlendirelim ve daha sonra sıcak sıcak servis edebilirsiniz. İç harcım için 8-9 adet küçük boy patatesi soydum, yıkadım ve rastgele doğruyorum. Bu şekilde haşlayacağım. Bütün olarak da haşlayabilirsiniz. Daha sonra rendeleyip ezebilirsiniz. Üzerine su koydum ve haşlıyorum. Diğer tarafta içine ekleyeceğim 1 adet soğanı incecik doğradım, tavaya aldım. 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Ve soğanımı kavuruyorum. Hafif pembeleşince ocaktan aldım. Patatesimin suyunu döküyorum haşlandıktan sonra. Ezici yardımıyla eziyorum. Daha sonra üzerine kavurmuş olduğum soğanımı ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber, toz biber ekliyorum ve karıştırıyorum iyicene. Bir tavanın içerisine 100 gram kadar tereyağı ekledim, eritiyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra bir paket hazır baklavalık yufkamı açıyorum. 5 adet 5 adet kullanacağım. Kalanını sarıyorum çünkü hazır baklavalık yufka açık kaldığında çok kolay bir şekilde kuruyor. Acele bir şekilde yapmanız gerekli. Daha önce hazırlamış olduğum sıvı yağ ve tereyağı karışımından gördüğünüz gibi üzerine sürüyorum. İkinci yufkayı üzerine seriyorum.
Tekrar yağlıyorum. Üçüncü yufkayı da üzerine seriyorum. Gördüğünüz gibi 5 yufkanın arasını da yağlayarak üst üste koydum. Son yufkanın üzerini de tekrar yağlıyorum. Daha önce hazırlamış olduğum iç harcımdan gördüğünüz gibi çimdik çimdik her tarafına yayıyorum. Daha sonra rulo şeklinde sarıyorum. Çok sıkı sarmayın. Dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben 4 parmak genişliğinde kesiyorum bu şekilde. Daha sonra tek sıra halinde bir kabın içerisine yerleştireceğim. Bütün böreklerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi her bir dilimin üzerine birer yemek kaşığı su ekliyorum. Ve yarım saat bekletiyorum bu şekilde. Daha sonra yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye böreklerimi diziyorum. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Daha sonra susam serpiyorum. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Daha sonra 180 derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek pişiriyorum. 4-5 adet patlıcanın kabuklarını soyalım. Ben tamamını soydum. Sizler isterseniz alacalı olarak da soyabilirsiniz. Videoda gördüğünüz gibi küçük küpler halinde doğrayalım. Daha sonra doğradığımız patlıcanları tuzlu suyun içine alalım. Üzerine bir tabak kapatıp 15-20 dakika kadar acısını bırakması için bekletelim. Ve daha sonra süzgecin içerisine alıp iyice süzdürelim. Tavanın içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 1 adet orta boy yemeklik doğranmış kuru soğanı alıp birkaç dakika kadar kavuralım. Daha sonra 3-4 adet ince doğranmış sivri biber ve 1 adet yine ince ince doğranmış olan kapya biberi ekleyip birkaç dakika daha kavurmaya devam edelim. Ve daha sonra 1 adet büyük boy kabukları soyulup küp küp doğranmış olan domatesi ekleyelim. Üzerine 1 yemek kaşığı da domates salçası ekleyelim. Salçanın kokusu çıkana dek birkaç dakika kadar kavurmaya devam edelim. Daha sonra süzgeçteki patlıcanları üzerine ekleyelim. Yüksek ateşte birkaç dakika kadar karıştırdıktan sonra 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekleyip tekrardan karıştıralım. Daha sonra kapağını kapatalım. Kısık ateşte ara ara karıştırarak 15-20 dakika kadar pişmeye bırakalım. Ben 20 dakika kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi iç harcımız hazır. Ocaktan alıp ılınmaya bırakalım.
Yufkaların üzerine sürmek için 1 çay bardağı sıvı yağı kabın içerisine alalım. 1 çay bardağı su, 1 yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı sirke ekleyip iyice karıştıralım. Böreğimiz için 4-5 adet yufka kullanabilirsiniz. Ben 4 adet yufka kullandım. Yufkanın bir tanesini tezgahın üzerine açalım. Hazırladığımız sosu her defasında karıştırarak birkaç kaşık kadar üzerine dökelim ve fırçayla her tarafına gelecek şekilde yayalım. Sonra kenarlardan içe doğru katlayarak kare veya dikdörtgen bir şekle getirelim. Katladığımız kısımlara da tekrardan sosumuzdan sürelim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi yufkanın kenar kısmına bol miktarda iç harcından yerleştirelim. Ve sonra rulo şeklinde saralım. Ben yaklaşık 4-5 parmak kalınlığında kestim. Sizler de dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Böreklerimizi yağlı kağıt serilmiş tepsiye yerleştirelim. Üzeri için 1 adet yumurta sarısının üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1-2 yemek kaşığı kadar süt ve 1 dolu tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyip iyice karıştıralım. Ve sosumuzu böreklerin üzerine her tarafına gelecek şekilde fırçayla sürelim. 175-180 derecelik ısınmış alt üst ayar fırında üzeri kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Benim fırınımda 35 dakikada pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Yarım kilo ıspanağı doğrayıp birkaç defa yıkayarak iyice süzülmesini sağlayalım. Daha sonra üzerine 1 adet yemeklik doğranmış kuru soğan ve 1 çay kaşığı kadar tuz ekleyip soğanla birlikte elimizle ovalayalım ıspanağı. Hafifçe ovalayarak iyice karıştıralım ki ıspanağın diriliği biraz gitsin diye. Bu işlemi isterseniz süzgecin içerisinde de yapabilirsiniz. Karıştırma kabının içerisine 3 adet yumurtayı alalım. Üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ ekleyip çırpalım.
Daha sonra 1 su bardağı yoğurt ekleyip yoğurt karışana kadar çırpalım. Daha sonra 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve yarım çay kaşığı kadar tuz ekleyip tekrardan çırpalım. İçine peynir ekleyeceğimiz için tuz miktarını peynirinizin tuzluluk oranına göre ayarlamamız gerekli. Bir kase çatalla ezilmiş beyaz peynir ekleyelim. İsterseniz beyaz peynir yerine lor peyniri de kullanabilirsiniz. Bu aşamadan sonra spatula ile karıştıralım. Önceden hazırladığımız ıspanağı üzerine ekleyelim. Ispanağı tuzladıktan sonra süzgecin içerisine almıştım. Fazla suyunu da bu şekilde bırakmış oluyor. Harcımızı güzelce karıştıralım. Büyük boy kare borcamı çok az sıvı yağla yağlayalım ve harcımızı içine döküp üzerini düzeltelim. İsterseniz küçük güveç kaplarına veya küçük kaselere dökerek de porsiyonluk olarak hazırlayabilirsiniz. Bir adet yumurta sarısını üzerine sürelim. Daha sonra 175 derecelik ısınmış fırında üzeri hafifçe kızarana dek yaklaşık 25-30 dakika kadar pişmeye bırakalım. Yarım saatin sonunda fırından aldım. Üzerine bir kase kadar rendelenmiş kaşar peyniri serpiştirelim. Ve tekrardan üzerindeki kaşar eriyene dek fırına verelim. Daha sonra dilimler halinde keserek sıcak sıcak servis edelim.
Hamur için yoğurma kabının içerisine 2 adet yumurtayı alalım. Üzerine 150 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı, yarım su bardağı soğuk su ve 1 çay kaşığı kadar tuz ekleyip karıştıralım. Öncelikle 2 su bardağı un ekledim. Unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda 3,5 su bardağı un ekledim. Siz de lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Bakın videoda gördüğünüz gibi. Daha sonra hamurumuzun üzerini kapatalım ve 1 saat kadar buzdolabında bekletelim. Ve 1 saatin sonunda büyükçe bir yumak haline getirelim. Tezgahın üzerine hafifçe un serperek merdane yardımı ile kalıbımızın büyüklüğünce açalım. Ben büyük boy yuvarlak borcam kullanmak istedim. Taban kısmına yuvarlak bir şekilde yağlı kağıt kesip yerleştirelim. Ve hamurumuzu videoda gördüğünüz gibi kenarlarına doğru taşırarak kenarlardan bastıralım. İsterseniz tart kalıbında da yapabilirsiniz. Daha sonra üzerine çatalla delikler atalım. Kenar kısımlarına da pişme aşamasında kabarmasın diye bu işlemi yapıyoruz. Daha sonra 170 derecelik ısınmış fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişirelim ve fırından alalım. Üzerinin harcı için 2 bağ ıspanak, yaklaşık 600-700 gram kadar doğrayalım. Güzelce yıkayarak süzgecin içerisine alıp iyice süzülmesini sağlayalım. Ve tavamızın içerisine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 1 adet orta boy kuru soğanı küçük küçük doğrayarak üzerine ekleyelim. Birkaç dakika kadar kavuralım ve üzerine ıspanağı ekleyelim. Üzerine yaklaşık 1 çay kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı kadar pul biber ekleyip harlı ateşte ara ara karıştırarak kavuralım. Ispanak kendi bırakmış olduğu suyunu tamamen çekerek kavurmaya devam edelim. Bakın suyunu çekmiş olan ıspanağı ocaktan alalım. Ve üzerinin sosu için ayrı bir kasenin içerisine 2 adet yumurtayı alalım. Üzerine 1 paket sıvı krema ve yarım çay kaşığı kadar tuz ekleyip çırpıcı ile güzelce karıştıralım. Ve sosumuz hazır. Kavrulmuş ıspanağı hamurumuzun üzerine yayalım.
Hazırlamış olduğumuz sosu üzerine gezdirelim. 170 derecelik ısınmış fırında orta gözün bir alt rafında olacak şekilde üzeri hafifçe kızarana dek pişirelim. Daha sonra fırından alalım ve yaklaşık bir kase kadar rendelenmiş kaşar peyniri serpiştirelim. Tekrardan kaşar peyniri eriyip üzeri hafifçe kızarana dek fırına verelim. Öncelikle hamurumu yoğurmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine 1,5 su bardağı ılık suyu aldım. Bu arada bardak ölçüm 250 miligramlık bardak kullandım. Üzerine bir paket instant maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ekleyip karıştırıyorum. Ununu azar azar ilave edeceğim. Bir miktar unu üzerine ekledim. Unun üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim ve çırpıcıyla karıştırıyorum biraz. Biraz daha un ekliyorum ve daha sonra yoğurmaya başlayacağım. Biraz daha un ekledim ve yoğurmaya başladım. Gördüğünüz gibi ununu azar azar ilave ederek toplamda 4 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un eklemiş oldum. Yine 250 miligramlık bardak ölçüsüyle ekledim unumu da. Hamurum yoğruldu. Hamuru yaklaşık 5 dakika kadar iyice yoğurmamız gerekli. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Yumuşak kıvamlı ama ele yapışmayan bir kıvamı var. Şöyle bir düzeltiyorum ve üzerini streç filmle kapattım. Yaklaşık 45 dakika kadar veya 1 saate kadar da uzatabilirsiniz. Mayalanmaya bırakıyorum. Bu sırada iç harcımı hazırlıyorum. 2 adet büyük boy kuru soğanı tahtanın üzerinde incecik olacak şekilde kıydım ve tabağa aldım. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ekleyip bakın videoda gördüğünüz gibi elimle ovalayarak suyunu çıkarıyorum. Suyunu eklemeyeceğim soğanın. Daha sonra elimle sıkarak kıymanın üzerine alıyorum. 400 gram kıymam var diğer kabın içerisinde. Üzerine tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum.
Yemek kaşığı domates salçası, çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kıymanız yağlıysa yağ eklemeyebilirsiniz. 1 yemek kaşığı nar ekşisi ekleyip karıştırıyorum güzelce. Kaytaz böreğinin özelliği nar ekşisi eklemeden olmaz. Bakın güzelce karıştırdım. İç harcım hazır. Üzerini kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum hamurum mayalanana kadar. Hamurum mayalandı. Tezgahın üzerine alıyorum. Havasını alıyorum bakın gördüğünüz gibi. 100 gram tereyağını erittim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyorum. Elimi yağlayarak mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Büyüklüğünü kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha küçük veya daha büyük de olabilir. Tezgahımda biraz yağladım. Yumaklarımı hazırlıyorum. Benim hamurumdan 18 adet beze çıktı. Hiç bekletmeden açmaya başlıyorum. Tezgahımı önce yağladım ki kolay açabilmek için. Elimi yağa batırarak bakın videoda gördüğünüz gibi açıyorum incecik olana dek. Hafif yırtılmalar olabilir, önemli değil. Hafif uzun bir şekilde açtım, oval şekilde. Üzerini yine yağlıyorum. Bakın her iki taraftan da büzdürerek daha sonra kendi etrafında çeviriyorum. Sizlere iki şekil göstermek istiyorum. Bir şeklimiz bu şekilde. Diğer şeklimizi de yine tezgahı yağlayarak açıyorum aynı şekilde. Hafif oval olacak şekilde açtım. Ve kenarından tutup kaldırıyorum ve kendi etrafında çevirerek yine aynı şekli verdim. Diğer şeklimiz de bu. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye diziyorum. Tüm hamurlarımı aynı şekilde hazırlayıp tepsime dizeceğim. Kaytaz böreği hamurlarım hazır. Parmaklarımla üzerine hafifçe bastırıyorum kenar şekillerini bozmadan. Daha sonra iç harcımdan bolca yerleştiriyorum orta kısmına. Parmaklarımla dağıtıyorum bakın gördüğünüz gibi. Böreklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra üzerlerini kalan sıvı yağ ve tereyağı karışımından yumurta fırçası ile üzerlerine sürüyorum. Ve 200 derecelik ısınmış fırının orta gözünün bir alt kısmına gelecek şekilde yerleştiriyorum fırına. Üzeri kızarana dek yaklaşık 25-30 dakika kadar pişiriyorum.